18 yaşından küçük bile olsan internetten para kazanabilirsin. Nasıl mı biliyorum? Çünkü ben de 17 yaşındayım ve internetten para kazanmaya 16 yaşında başladım. Bu videoda ise sana 7 farklı yöntem göstereceğim ve birçoğunu bizzat yaptım. Şimdi videoya geçmeden önce şunu açıklığa kavuşturayım. Evet, vergi verme gibi bazı sorunlar olacaktır. İşte parayı banka hesabına çekmek, bu tarz şeyler olacaktır. Böyle bir durumda 18 yaşından büyük birinin yardımına ihtiyacınız var. Bu işte anneniz olabilir, babanız olabilir. Onların yardımına ihtiyacınız var. Ben de işlerimi böyle hallettim. Hadi öyleyse şimdi videoya geçelim. 7. sırada freelance var. 18 yaşından küçüklerin para kazanabileceği ilk yöntem freelance. Hatta özel olarak Fiverr, çünkü Fiverr'daki minimum yaş sınırı 13. Freelance konusunu bir sürü videomda söyledim. Artık dilimde tüy bitti. Kanalımda sadece Fiverr'a özel 7 tane video yaptım ki bu videoda da olduğu gibi farklı videolarda da Fiverr'dan bahsettim. Herhangi bir alanda yeteneğiniz veya bir bilginiz varsa Fiverr'da bunu paraya çevirebilirsiniz. Mesela yabancı bir dil biliyorsanız çevirmenlik yapabilirsiniz. Grafik tasarım biliyorsanız grafik tasarım alanında para kazanabilirsiniz. Yazılım biliyorsanız o alanda para kazanabilirsiniz. Ben de Fiverr'da servis sunuyorum ve şu ana kadar 216 dolar, yani 4000 lira falan kazandım. Tabii ben Fiverr'ı bir ek gelir olarak gördüğüm için çok fazla üzerine gitmiyorum. Ancak siz bunu ciddi bir iş olarak düşünmek istiyorsanız gerçekten üzerine gidip gerçekten çalışıp gayet güzel paralar kazanabilirsiniz. Ben daha çok biri bana mesaj atarsa iş yapıyorum. 6. sırada YouTube bulunuyor. YouTube'un potansiyeli açıkçası çok yüksek. Yani milyonlarca dolar para kazanmaktan bahsediyorum. Ama tabii bunu başarmak kolay değil. Ancak güzel paralar kazanmak gayet de mümkün. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Ben mesela geçen ay sadece reklam gelirlerinden 8100 TL kazanmışım. Bunun affiliate gelirleri, sponsorlukları falan da eklendiğinde para kat ve kat artıyor. Ancak şuraya dikkat edin. Bu kanalımın aynısını İngilizce'de yapıyor olsaydım reklam gelirim 8100 TL değil de şu an 3000 ila 4000 dolar arasında, yani 55.000 ila 75.000 lira arasında olabilirdi. E mal mısın da yapmıyorsun diyebilirsiniz. Yapıyorum. Sadece o kanalım henüz bu kanalımın olduğu seviyeye ulaşmadı. Anlayacağınız YouTube'da çok para var ve eğer ilgili olduğunuz, konuşmasını sevdiğiniz ya bilgili olduğunuz bir alan varsa bunun hakkında videolar yapabilirsiniz. Veya sadece eğlence amaçlı videolar da yapabilirsiniz. YouTube'da bir sürü kategori var. Yemek tarifi vereninden para hakkında konuşanına, günlük hayatını paylaşanından oyun videoları çekeninden. Tabi her kategori farklı para kazandırıyor. En çok para kazandıran kategori de tekrardan para ile ilgili olan videolar. Yani finans kategorisi. 5. sırada ise YouTube editörlüğü var. Eğer YouTuber olmak, kamera önüne geçmek, videolar çekmek size göre değilse o zaman siz işin düzenleme, yani edit kısmına odaklanabilirsiniz. Keza video düzenleme aşaması bu sürecin en uzun süren parçası. Yani bir video düzenlemek 4-5 saatinizi alabiliyor. Hatta bazı durumlarda, bazı büyük projelerde günler bile alabiliyor. Ve siz video düzenleme konusunda bilgiliyseniz, tecrübeliyseniz ve bu alanda iyiyseniz bundan para kazanabilirsiniz. Hatta İngilizce biliyorsanız çok daha güzel. Gidip yabancı YouTuber'lara video editörlüğü yapabilirsiniz ve dolar üzerinden para kazanabilirsiniz. Bunu da çok kez söyledim ama eğer Türkiye'de yaşıyorsanız dolar, euro, pound kazanmak sizin için çok daha iyi bir seçenek diyebiliriz. Yani nedenini söylememe gerek yok, bence gayet de bariz. Kısacası siz aynı servisi sunup daha yüksek para kazanabilirsiniz. Şimdi atıyorum Amerika'da veya Almanya'da yaşayan birisi için 1000 dolar ortalama bir fiyat olabilir. Ancak Türkiye'de yaşayan birisi için 19.000 TL'nin ortalama bir fiyat olma olasılığı pek yok. Ne demek istediğimi anladınız bence. Dördüncü sırada ise kurs satmak bulunuyor. Bu da YouTube ile çok güzel gidebilecek bir yöntem. Eğer tekrardan bilgili olduğunuz bir alan varsa, bu işte fotoğraf çekmek olabilir, video düzenlemek olabilir, yazılım olabilir, gitar çalmak olabilir. Böyle alanlarda bilgiliyseniz Udemy ve Skillshare gibi platformlara gidip orada bunları hem insanlara öğretip aynı anda bir de para kazanabilirsiniz. Neden YouTube ile çok güzel gidebilir diyorum? Çünkü YouTube'da eğer bir kitleniz varsa ondan sonra bu kitleniz sizin o kursunuzu satın almak isteyebilirler. Yani bir trafiğiniz, bir kitleniz, potansiyel müşteriniz oluyor diyelim. Tabi zaten bu sitelerde kursunuzu yayınladığınızda o siteye girip o konuyu aratan müşteriler de olacaktır. Veya sadece ana menüde dolaşıyorken kursunuzu görüp satın alabilecek müşteriler de bulunuyor. Yani siz kursunuzu güzel pazarlayabiliyorsanız, dikkat çekici bir kurs ve gerçekten bilgili bir kurs yaptıysanız onu satın alacaklardır. Üçüncü sırada ise Instagram bulunuyor. 18 yaşından küçük para kazanabileceğiniz bir diğer yöntem ise bir Instagram hesabı geliştirmek. Bu hesabın konusu herhangi bir şey olabilir. Siz o sayfayı geliştirdiğinizde, işte takipçi sayınız yükseldiğinde, etkileşim oranınız yükseldiğinde markalar size sayfanızda reklam vermek için ulaşacaklardır. Atıyorum kediler ile ilgili bir sayfanız var. Bu durumda size kediler için tüy toplama aparatı olan bir marka ulaşabilir. Bir e-ticaret sitesi size bunun için ulaşabilir ve reklam verebilir. Bu kedi şeyine çok takılmayın bu arada. Tamamen <laughs> örnek amaçlı verdim. Herhangi bir konuda düşünebilirsiniz bu reklam olayını. Ondan sonra size de bir ücret karşılığında tabii ki de o sayfanın size verdiği video reklamını sayfanızda post olarak, gönderi olarak veya hikaye olarak paylaşıyorsunuz. Ve onu 24 saat veya 12 saat veya 48 saat işte o markayla anlaştığınız süre boyunca tutuyorsunuz. Bu kadar. Parayı almak için şimdi işte diğer yöntemlerde de, önceki yöntemlerde de olduğu gibi bir büyüğünüzün yardımına ihtiyacınız var. Çünkü yani o parayı bir banka hesabına çekmeniz gerekiyor. Ben de sizin muhtemelen şu an banka hesabınız daha olmadığını varsayıyorum. Ki sanırsam ebeveyn yardımıyla 18 yaşından küçükler de banka hesabı açabiliyor. Yanlış bilmiyorsam. Ki en kötü ihtimal sayfadan sıkıldığınızda da artık sayfaya devam etmek istemediğinizde de sayfayı satabilirsiniz. İkinci sırada kullanmadığınız eşyaları satmak bulunuyor. Şimdi dürüst olalım. Hepimizin evinde o köşede duran, hiç kullanmadığımız ama ona rağmen yine de satamadığımız o eşya bulunuyor. <laughs> Evet. Eğer böyle kullanmadığınız eşyalar bulunuyorsa onları Letgo ve Facebook Marketplace gibi platformlarda satabilirsiniz. Tabii bu geçiminizi sağlayabileceğiniz bir para kazanma yöntemi değil. Evinizde yılların birikimi varsa o zaman bilmiyorum. Bu yöntem bize daha çok diğer alanlara sonradan yatırım yapabileceğimiz bir miktar para kazanmamızı sağlıyor. Buradan gelen parayla atıyorum bir kamera alabilirsiniz. Veya internete gidip bir kurs satın alıp yeni bir bilgi, yeni bir yetenek öğrenebilirsiniz. Veya Çakal'ın konserinde sahne önü bilet satın alabilirsiniz. Bunun gibi şeyler için. Sonuncu yöntemimiz ise kendinizi geliştirmek. Açıkçası bu aralarından en önemli olanı. Kendinizi geliştirmek yapabileceğiniz en büyük ve en iyi yatırım. Gidin farklı konularda bilgilenin, yeni yetenekler öğrenin. Belki size direkt para kazandırmayacak o şeyler ancak uzun vadede çok faydasını göreceksiniz. Herhangi bir yeteneğinizi paraya çevirebilirsiniz ve ne kadar erken başlarsanız diğer kişilerden o kadar önde olursunuz. Hangi alanda kendinizi geliştireceğinizi söylemek bana düşmez. İsterseniz yazılım öğrenin, isterseniz video düzenlemeyi, isterseniz yeni bir yabancı dil öğrenin. Yabancı dil demişken İngilizceyi kesinlikle öğrenin. Bu zamanda şart. Hatta yani zorunluluk diyebilirim artık. İngilizce bilmek çok ama çok önemli ve size bir sürü kapı açacaktır. Hatta üstüne bir de İspanyolca falan öğrenirseniz birçok alanda ön plana çıkarsınız. Ki İspanyolca öğrenmek benim de listemde bulunuyor. Aprendí un poco. Herkesin düşünceleri farklı olabilir ancak benim gördüğüm yaşıtlarımın hepsi tek tip öğreniyorlar. Tek tip üzerinden gidiyorlar. Okula gittiğimde bakıyorum ve herkesin günlük hayatları tıpatıp aynı. Okula gel, ders yap, okuldan sonra çık git kursa git, biraz ekstra matematik yap, eve gel, daha fazla ders yap, ödevini yap, ondan sonra öbür gün tekrardan okula gel, yine ders yap. Tamam, güzel bir şey uğruna çabalıyorsunuz ancak farklı bir şey öğrenmiyorsunuz. Diğerlerinden farklı bir bilginiz veya yeteneğiniz olmuyor böyle yapınca. Matematik biliyorsun. Okulun diğer %99'u da biliyor bunu. Ben sanırsam matematik konusunda %1'lik kısımda kalmışım. Ama neyse, şimdi oraya girmeyelim. Yani herkes aynı şeyi yapıyor. Kısacası demek istediğim, kendinizi geliştirin, yeni yetenekler öğrenin. İleride bunun çok faydasını göreceksiniz. Bu arada biliyorsunuz bu videonun içerisinde Fiverr'dan bahsettim. Eğer Fiverr'a başlayıp para kazanmak istiyorsanız bu videoyu izlemenizi öneririm. O videoda tek video içerisinde Fiverr hakkında bilmeniz gereken her şeyden bahsediyorum. Öyleyse o videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.